Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İpek. Bugün sizlerle beraber psikoloji testleri çözeceğiz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi uzatmadan videomuza başlayalım. Birini seçmek zorundasın. Hangisini seçersin? Sana her zaman destek olan birinden uzaklaşmak. Hayır. Bana destek oluyorsa neden uzaklaşayım? 3 yıl boyunca tanıdığın kimsenin olmadığı bir yerde yaşamak. Uzun yıllar eşinden ve sevgilinden uzak kalmak. Her anlamda iyi olan işinden kovulmak. Her anlamda iyi olan işimden kovulmak istemem. Sonuçta her anlamda iyi. 3 yıl boyunca tanıdığın kimsenin olmadığı bir yerde yaşamak isterim. Sessiz sakin. Sence bu görseldeki kişi ne hissediyor? Eksiklik, yalnızlık, sevgisizlik, yetersizlik. Yani bana daha çok yalnızlığı anımsatıyor ya. Bu vatandaş daha çok yalnızmış gibi. Hayatında sürekli birinin seni desteklemesi seni güvende hissettirir mi? Tabii ki de hissettirir. Tek başına kaldığında nasıl hissediyorsun? Huzurlu, umutsuz, mutlu, endişeli. Yani ben çok fazla yalnız kalan, yani çok fazla yalnız kalmayı isteyen bir insan değilim. Yani gerektiği zaman yalnız kalmak isterim. Ne bileyim işte önemli bir konu düşünürken falan. Bir anda yalnız olunca insan tabii ki de bir endişelir, mutsuz olur. Bu yüzden ben endişeli demek istiyorum. İnsanlarla tanışacağım bir gündesin. En çok neye dikkat edersin? Kıyafetlerime, samimi olmaya, kendim olabilmeye, otoritemi koyabilmeye. Tabii ki de samimi olmaya. Neden? Çünkü yani samimi olursan hem daha iyi olur ve insanlar seni daha çabuk sever. Bir de yeni ortam, yani samimi olmalısın ki daha güzel bir şekilde arkadaşlıklar kurabilesin. Ve son olarak bu bardağın yarısı boş mu dolu mu? Hem boş hem dolu.
Çek çek.
Yani şimdi şöyle bir söz de var. Bardağın dolu tarafından bak diye bir söz de var. Yani her şeyde olumsuz bakmamak gerekiyor. Acaba bunu ona mı bağladı? Evet, ona bağladı. Ben dolu demek istiyorum. Yalnızlık korkusu. Doğru. Yaşadığın şehre göre psikolojin ne kadar bozuk?
Tabii efendim.
Yaşadığın şehri seçer misin? Kocaeli. Senin %100 psikolojin bozuk. Bunun yaşadığımız şehriyle ne alakası var? Önce cinsiyetini seçer misin? Kadın. Yaşını da seçer misin? 18-6.
Söyle bakalım, doğum günün unutulursa ne yaparsın? Herkesin burnundan getiririm, sürekli söylenirim, üzülürüm ama belli etmem. Hiçbir şey benim için böyle günlerin önemi yoktur. Benim doğum günümü unutmaları mümkün değil. Bu seçeneğin egosu maşallah tavan. Üzülürüm ama belli etmem. Peki kendini sevmediğin birden fazla özelliğin var mı? Yok. Kendimi her şekilde seviyorum. Etrafında sürekli tartıştığın ama aynı zamanda sürekli barıştığın biri var mı? Sürekli tartıştığım biri yok. Sürekli barıştığım biri de yok. O yüzden bu yok diyorum. Bundan 3 yıl sonra ne yapmak istediğini biliyor musun? Tabii ki de her şeyin planlı. 3 yıl sonra ne olacağını kim bilebilir? Hayatımda hiçbir şeyi planlamam o kadar da değil. Ne yapmayacağımı biliyorum. Ya tabii ki de her şeyim planlı ya benim. Hayatında bir değişikliğe ihtiyacım var. Buna nereden başlarsın? Çevremi değiştirerek başlarım. İşimi değiştirerek başlarım. Hobilerimi değiştirerek başlarım. Kendimi değiştirerek başlarım. Bunlardan biri değil. Aslında bir değişikliğe ihtiyacın varsa ilk olarak kendinden başlamalısın. Bu yüzden kendimi değiştirerek başlarım derim ben ya. En son ne zaman hediye aldın? Bu hafta içinde, birkaç hafta önce, birkaç ay önce hatırlamıyorum. Peki kendine gurur duyduğun bir anı hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Sen başkalarını mutlu etmek için yaşayacak kadar değersiz hissediyorsun. Kendini bugün nasıl hissediyorsun? Çok daha iyi, çok daha kötü, her zamanki gibi yorgun ve tükenmiş. Ya her zamanki gibi. Hiçbir şekilde farklı bir şey yok. Kendini sevme yüzdeni öğrenebilir miyiz? %20, %50, %80, %100. %100. Bunlardan hangisini yaşamak istemezsin? Beni mutlu eden şeyleri kaybetmek istemem. Sürekli geleceğimi düşünmek istemem. Sevmediği şeyleri kendimi zorlamak istemem. İnsanları beni umursamadığını görmek istemem. Sevmediği şeylere kendimi zorlamak istemem. O işi sevmiyorsam ben neden yapıyorum zaten? Hangi insanlarla arkadaşlık kurmazsın? Sürekli ön planda olan, benden daha fazla dikkat çeken, sürekli kendini öven, her anlamda başarılı biri. Şimdi her anlamda başarılı biri ise onunla arkadaşlık ederim. Sürekli kendini öven belli bir zaman sonra sıkar. Sürekli kendini övmek ne? Bu nasıl bir ego? Sürekli kendini öven. Evet, son olarak da bunlardan hangisi seni güçlü hissettirir? Birinin sürekli senin için çabalaması, başarılı olmak, geleceğini güvence altına almak, hayatında bana cesaret veren birisi olması bunlardan biri değil. Şimdi başarılı olursan geleceğini güvence altına da almış oluyorsun. Başarılı olmak beni daha fazla güçlü hissettirir. Sen panik bozukluğuna yatkınsın.
Diyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Yandaki iki çıkan videoma tıklayabilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.